Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Yayın biraz önce kesildi. Niye kesildi anlamadım. Bir anda kapandı. İzleyen arkadaşlar kusura bakmasın. Aleykümselam kardeşim. Çok şükür kardeşim ya. İşler yoğun bu ara. O yüzden fazla yayın açamıyorum. Koşturup duruyoruz yani. Yaz geldiği zaman bizim işler bayağı bir yoğunlaşıyor. Allah razı olsun, sağ olasın. Diğeri de dumanlı erkeğim vardı. O kalktı, o da uçuyor. O da bayağıdır yatık, yavruya falan baktı. Uzun zamandan sonra yeniden bir daha kalktı bakalım. Şu an sefer yapıyor da yüksekten yapıyor. Aşağıda kendini bastırmadığı için. Çünkü havada iki kuş olunca ister istemez yukarıdan vuruyor.
Aynen inşallah yavaş yavaş. Çünkü tek kaldı dişisi. Yavruyu bittikten sonra bir arkadaşa verdim dişi. Onu da yavaş yavaş hedefe alıştıracağız bakalım. Hadi oğlum. Yazıklar olsun sana. Hop bakalım, bu da Arapların yavrusu. O senin kursan niye bomboş? Babaya çekmiş sıpa. Ay maşallah. Lan karga, yemin ediyorum var ya, sıkıntı yarattım bugün ha.
İnşallah anne babası kendini göstermiş kuş zaten. Yani anne babaya çekerse çok çok daha iyi olur. Ama niye nedense yavrunun kursağı bomboş. Hiç beslememişler bile. Arap hala yatıyor ya. Ayna kuyruğu uçurmadım. Yani nefes vermedim hala. Vazgeçtim.
O erkek, bu da dişisi zaten. 10'a kadar saydım bu kalkışında. 10'dan aşağı, yani 8'den aşağı hiç yok. 10, 11. Yere inerken o şekilde atıyor taklasını. Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın.